Değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. otuz ikinci dönem POMEM'in değerli arkadaşlar ikinci yedek planlaması an itibariyle açıklandı. Şimdi değerli arkadaşlar, buradan yedek kaça geldi? Ee, yine birinci yedek planlamasıyla ilgili de böyle karşılaştırmalı şekilde yapacağız e, tahminlerini. Sizlerden ricam hem süreci takip etmek hem de bana destek olmak için e, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi de ihmal etmeyin diyorum değerli arkadaşlarım. Şimdi buradan bir ay önce bir video yayınlamıştım. Ee, özellikle o videoya atıfta bulunmak istiyorum. Yani o videoda söylediğim rakamlara şu an gidin bakın değerli arkadaşlar. Ee, nokta atış şeklinde gelmiş olduğunu göreceksiniz değerli arkadaşlar. Bak, nokta atış şeklinde gelmiş olduğunu bakın tekrar söylüyorum, göreceksiniz. Yani bu beni mutlu etti e, süreçte. E, onu buradan baştan belirtmiş olayım sizlere. Özellikle erkek ön lisansta çok eleştiri almıştım. Hani e, ben o videoda hani dört yüz beş yüz rakamlarını e, telaffuz etmiştim. E, çok eleştirildi. Hani yorumlar kısmında eleştiri aldım. Yine bu Telegram'daki gruplarda işte e, bu rakamlara gelmez. Hani şimdiye kadar iki yüz elliyi geçtiğini biz görmedik. Bunun üzerindeki adaylar hani çok e, şey olmasın diye böyle. Bayağı e, bir konuşanlar da vardı süreçte. Onlara da buradan selam olsun. Geldiğini hep birlikte görüyoruz değerli arkadaşlar. Demek ki neymiş? Yani kimse kahin değilmiş. Bak buna ben de dahilim. Zaten ben o videoyu çektiğimde de bunlar benim tahminim dedim. Hani belli başlı analizleri yaptık süreçte. Tamam mı? Yani önceki alımlardan olsun, yapılan eş zamanlı alımlardan olsun. Ee, ona göre söylemiştim ben bu rakamları. Yani bu tahminleri yaparken hani belli başlı dayanaklarım zaten vardı. Tamam mı değerli arkadaşlar? Şimdi buradan geçelim. Lafı daha fazla uzatmadan. Yedek kaça geldi? Hemen onları sizlerle paylaşalım. Şimdi değerli arkadaşlar, erkek lisanstan başlayalım. Sırayla gidelim yine. Erkek lisansta e, birinci alımda, birinci yedek listesinde bin yüz altmışıncı adaya sıra gelmişti değerli arkadaşlar. Bu alımda yaklaşık bir elli beş kişi daha alarak elli beş kişi daha alarak bin iki yüz on beşinci adaya sıra geldi. Tamam mı değerli arkadaşlar? Şimdi burada erkek ön lisansa geçelim. Zaten o videoda ben diyordum ki hani bin kişi net bir şekilde gelir diye belirtmiştim o videoda bak. Hani binin üzerine çıkacağını tahmin ediyorum ama ilk bin kişi hazırlığını yapsın diye söylemiştim bak. O kadar net yani. Şimdi erkek ön lisansı yazalım değerli arkadaşlar. İlk